Aydın Yayınlar AYT Matematik Soru Bankası'ndan bir bileşke fonksiyonda limit sorusu. F, F2'nin solundaki limit ile F, F2'nin sağındaki limitin toplamı sorulmuş. Çok fazla kavram yanılgısı olan bir kısımdır burası. Bakın şimdi biz 2'ye soldan yaklaştığımız zaman limitimizin 3'e yaklaştığı açıktır. Fakat 3'e küçük değerlerden yaklaştığımız için buraya f3'ün solu demeliyiz. Şimdi f3'e soldan yaklaştığımız zaman burada da cevabımızın 3'ün solundaki limitimizin 2 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yine aynı şekilde sağdan yaklaşalım. 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Bakın sağdan yaklaştığımız zaman yine 4'e yaklaştığımı görebiliyorum. Fakat 4'e küçük değerlerden yaklaştığım için f4'ün solu diyorum. 4'e sol taraftan limite baktığımız zaman bunun da 0 olduğunu görebiliyoruz. Bu durumda bizden istenen cevap da 2 olacaktır. Bileşke fonksiyonlarda limitte buna dikkat edelim.